Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny dört oynuyoruz. Arkadaşlar bu benim ilk videom. Like atmanızı ve abone olmanızı istiyorum. Umarım abone olup like atarsınız. Ee, bildirimleri de açmayı unutmayın. Sonra bana demeyin. Abi işte video ne abisi? İşte video atıyorsun bildir e, şey bildirim gelmiyor falan demeyin. Zaten nasıl açılacağını da biliyorsunuzdur. Normalde Normalde oynayacağız. Ama sadece Granny ve Grandpa. Yok ya. Hadi vampir de olsun. Slender, tamam Slendrina da olsun. Slendrina çok bir sıkıntı çıkarmıyor zaten. Evet, normal modda oynamaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir arabadayız. Geçeceğim buraları. Zaten biliyorsunuzdur siz. Gün bir. Başlıyoruz. Bu arada e, bu Granny dörtten başka oyunlar da gelecek, merak etmeyin. Sadece bu gelmeyecek. Burada, burada anahtar yok. Bakalım buraya. Ne oluyor? Birden ekran oraya doğru döndü. Bir dakika ya. Ben şu ayarları bir düzelteyim. Tamam. Açalım. Bu arada oyunu bilmiyorum. Bunlar buraya gelsinler. Bu arada oyun kötü yani. Nasıl diye soracak olursanız oyunu ben sevmiyorum. Oyun kötü. Yani oynamayın yani. Çok kötü oyun. Ya beni gördü. Görüyor musun? Buradan geliyorlar. Granny zekidir. Ben buradan çıkarken buradan gelir. Ay çok korktum. Ben buradayım burada. Abi oyunla ilgili oyunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Mesela bu kitabı koyunca ne olacak? Hayır ya. Beni gördüler. Oyunu bilmesem de arkadaşlar bitirmeye çalışacağım. Öldük. Ölmedik. Şurada ses çıkartalım. Nereye gittiklerini bir öğrenelim. Ona göre gidelim. Hadi ya, hızlı gelin biraz.
Of. Bunlar da bir gelmiyorlar. Bakın bak şimdi çıkacağım. Nasıl gelecekler? Aa, geldiler la. İttirmeyin birbirinizi, sakin.
You want to play hide and seek?
Şunların gidişlerine bak. Bak Granny, Granny gelecek biliyorum. Fake attı. Gelmedi, iyi. Allah sana razı olsun. Granny, normalde sen yani tam ters tarafa giderdin. Ama bu sefer öyle bir şey yapmadın. Buraya Teddy'yi koyacağız. Ama oyunda Teddy var mı? Şuraya gelin siz köpek gibi. Ya da buraya gelin. Ben oraya gideyim. Hayır ya. Ses çıktı. Değil mi? Korktum ya. Umarım oradaki masaların altına giriliyordur. Umarım. Hadi lütfen girilsin, yoksa ölürüm. Girilmiyor. Ah, buradan çıkalım.
I see you.
Buraya gelin. Slenderman. Çıksana oğlum. Birden ya daha demin gözüküyorsun. Şimdi niye çıkıyorsun ya? Korktum. Hadi gelmeyin. Orada ses yaptım. Oraya gidebilirsiniz. Bir de bunda alınması gereken bir elmas varmış. Şuraya konuluyor. Bakın buraya. Oradan hammer falan çıkıyor işte. Eşya çıkıyor. Bu arada arkadaşlar ben on üç yaşındayım.
I see you.
Uf, bunlar bizi uğraştıracak galiba. Oyunu zaten hiç bilmiyorum.
Ben burada ses yapmamışım. Hayır. Evet, beni sıkıştırdılar. Öleceğiz. Ya biliyordum. Bunlar hep böyle yapıyorlar zaten. Şimdi arkadaşlar bu challenge, bu video şöyle sadece Granny dört değil, diğer Granny oyunlarını da aynı anda oynayacağız ve hepsine bir ölüm hakkımız var. Şimdi diğer Granny oyununa geçelim. Evet arkadaşlar, diğer Granny oyunumuz işte Granny bir ama Granny Revamp Grandpass oynayacağız. Zorluk normal. Yani direkt başlayalım. Yılbaşı modunda. Şurada bir rahat edemiyorum ya. Çok ses çıkıyor şu arkadan. Şunu şuraya bak. Bu arada Roblox videoları gelecek. Minecraft videoları belki gelir, belki. Evet, başladık. Şunu şöyle direkt atalım. Evet, bu Granny şey gelsin buraya. Evet, geliyor. Geldi. Şimdi oradayken biz kaçalım hemen. Evet, şöyle gidelim. Bahçede bir şey bulamadım. Burada üst katın anahtarı var. Güzel. Güzel ama daha iyi şeyler verebiliriz aslında. Oy, senin burada ne işin var ya? Evet. Bu arada arkadaşlar Age of iki iki oynuyorum. Age of iki üç çıkmak üzereymiş. Çıktığında Age of iki üç oynayacağım. Ve yani kanala da atacağım tabii ki. Bu arada yüzümü hiçbir zaman göstermeyeceğim kanal boyunca. İster, isterseniz beni YouTube'un en büyük kanalı yapın. Yine de göstermeyeceğim. Yani hiç göster göster falan yazmayın. Boş yere eliniz yorulur. Açalım şurayı. Şimdi devir. Aa, aslında bug yapabilirdik. Şu tahtaları kırıyor. Biliyorsunuzdur muhtemelen o bug'ı.
Neyse bu buraya gelsin ki. Yani sonra ıı, sonradan buraya tekrar gelmesin. Bizi rahat bıraksın. Evet bakıyor. Bu da burası da koskoca açık, bizi görmüyor.
Want to play hide and seek?
Gir şuraya ya. Buradan ses çıkartıp burayı düşürüp yukarıdan e, şey yukarıda bir şeyler yapacaktım. Granny o sırada tuvalette e, bir şey yapacaktı. Odakla. Ay konuşamıyorum ya. Evet gidiyor. Şimdi biz aşağı gidelim hemen. Görme. Şu masanın altına saklanacağım direkt. Şimdi buna biz bir fake atacağız. Şimdi bu buraya gelsin. Beni görmeden. Tamam, beni görmeden oraya gitti. Hayır ya. Öldük. Aa, ölmedik. Tamam. Buraya gel. Gelmiş ki bu zaten. Bu buraya gelsin tekrar. Arkadaşlar benim gibi böyle hep ses çıkartıp saklanırsanız iyi oynayabilirsiniz. Arkadaşlar tek ölme hakkımız var dedik de galiba video sığmayacak. Bence biz diğerine geçelim. Evet arkadaşlar. Diğer oyunumuz ise Granny Multiplayer. Bu arada bu oyunu yüklemek için Yine reklam verecek arkadaşlar. Ben sizi yormayayım. Evet, siz sıkılmamanız için ben reklamı geçtim hemen. Bu Granny Multiplayer yüklemek için arkadaşlar Granny Multiplayer yazmayacaksınız Play Store'a. Granny G M M yazacaksınız. Biz şimdi arkadaşımla oynamayacağız. Şimdi o yüzden başkalarının, yabancıların sunucusuna katılalım. Mesela bu da. Evet, tam kişiyiz. Çabuk başlayalım. İki saat başlamaz ya. Türk de yok hiç. Bakın arkadaşlar, böyle başkalarının sunucusuna katıldılar şu an. Böyle arkadaşça oynayabiliyoruz. Ee, bunda nasıl arkadaş olunca videosu da gelecek tabi. Şu short videosu mudur, uzun video mudur onu bilmem arkadaşlar. Bir kişi oyundan ayrıldı. Bir kişi daha girdi. Hadi ya. Bu arada bunu tek başınıza da oynayabilirsiniz. Çıkacağım artık arkadaşlar ben. Evet, çıkalım. Arkadaşlar ben şimdi bir tane oda bulayım. O zaman devam ederiz. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Oynayacak sunucu bulamadım. O yüzden kendi sunucumda oynayacağım. Oo. Arkadaşlar ama süremiz bitmiş yani. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Ee, yani hiç oynayamadık. Granny G M M'yi de size şöyle göstereyim. Normal Granny. El biraz farklı. Arkadaşlar bir de bunu şöyle sevmediğim bir şey var. Bakın Granny gelsin mi? Granny gel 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 gel. Bakın. Bakın sizi o kadar uzakta öldürebiliyor. Granny G M M böyle bir şey. Neyse. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videomdu. Umarım sevmişsinizdir. Hoşça kalın. Mutlu kalın.